Hocam ağzım kurudu.
Evet.
Ağız kuruluğu neye işarettir?
Neye işaret?
Mesela atıyorum burun kemiğin eğridir, ağzından nefes alıp verirsin, ağzın kuruyabilir.
Kurur. Doğru.
Bu en çok pratikte gördüğümüz şey bu.
Doğru.
Şeker hastasıyım herhalde dersin, genelde oraya yorarsın. Ağzım kuruyor, habire su içmek istiyorum.
Evet.
Ağız kuruluğu aslında kalp yetmezliği belirtisi olabilir mi? Olabilir.
Öyle mi?
Neden? Kalp yeterince basmadığı için vücudundaki sıvı kaybolur. Dolayısıyla dilin kurur ve sık idrara çıkarsın. Ama böbrek kan akımı da azaldığı için sen sanki idrarın var mı? Prostat var zanneder bu insanlar. Aslında kalp yetmezliği başlamıştır. Ağız kuruluğu ve sık idrara çıkma kalp yetmezliğinin öncü bilgisi olabilir mi?
Hımm. Çok önemli bilgiler veriyorsunuz hocam.
Olabilir. Bunlar hiçbir yerde anlatılmaz, hiçbir yerde söylenmez.
Vallahi yok.
Ben kendi programlarımda bile ilk defa dedim ya, sana özel hazırlandım, geldim.
Çok teşekkürler hocam. Vallahi s takipçilerimiz için nimet.
Bak bunlar önemli. Bunlar genelde hep atlanır, önemsenmez, akla da gelmez.